Tüm Türkiye'yi derinden sarsan ve 11 ili etkileyen depremin psikolojik yaraları sarılmaya devam ediyor. Selçuklu Belediyesi de Konya'da misafir edilen depremzede aileler için seferber oldu.
3, 4 değil mi? 4. 1.
Bu kapsamda misafir aileler Sille'de ve sanat tasarım atölyelerinde ağırlandı. Düzenlenen etkinliklere katılan aileler ve çocukları seramik, resim ve ahşap atölyelerinde eğlenceli vakit geçirdi. Etkinliklerin devamında Sille'ye gelen misafir aileler Aya Eleni ve Sille Müzesi'ni ziyaret etti. Sille'nin tarihi dokusunda rehber eşliğinde bilgilendirilen misafirler moral buldu.
Havaya savururlar. Sap hafif olduğu için uçar gider.
Depremin yaralarını sarmak için devletin tüm organlarının seferber olduğunu dile getiren Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, millet olarak büyük bir beraberlik örneği sergiledik. Depremin yaralarını sarmaya da bu birlik ve beraberlik içerisinde devam ediyoruz. Konya'da misafir ettiğimiz afetzede ailelerimiz ve çocuklarımızın morallerini yüksek tutmak adına hafta sonu onları Sille'de ve Sanat Tasarım Atölyesi'nde ağırladık. Ben bu davetimize katıldıkları için kendilerine teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.